Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine baştan gelişimin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ama öncesinde size teşekkür ederim çünkü otuz bin abone olduk. Onu da şöyle ekrana koyayım abi, oradan bakın siz. Evet arkadaşlar, sonunda otuz bin abone olduk. Şimdiki amacım Enes Batur'u geçmek. Onun için abone olmayı unutmayın abi. Arkadaşlar bu arada bu videoya dört yüz elli like gelirse bayağı mutlu olurum. Şaka falan da bir yana kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen videoda bir tane kritik karar almıştım. O karar da şu abi. Biliyorsunuz ki bizim garajımızda böyle bayağı bir araba oldu. Ama ben bunların hepsini satacağım abi. Çünkü şöyle pahalı bir tane Mercedes var şurada, Jeep. Nerede o abi? Bir dakika. Ha işte bu arabayı alacağım abi. Oğlum bunu alabiliriz lan. Baksana şuna, bayağı iyi araba. Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu alırız ha. Baksana üç yüz coin fiyatı var. Bizde de şu anda üç yüz beş tane coin var. Yani bunu alabiliriz aslında. Abi bir şey söyleyeyim, ben bunu alacağım ya. Şöyle al gitsin hatta. Uy, arabamız geldi bak bak. Abi şu arkasındaki rüzgarlık ne ya? Oğlum bunu ciddi ciddi takan var mı arabaya? Neyse arkadaşlar şimdi şöyle birazcık arabamızla uğraşalım. Ama öncesinde şu arkasındakini çıkaracağım abi. Çünkü bu bayağı kötü duruyor. Uy, ön tamponu falan değişiyor bak bak. Abi bu ne ya? Oğlum şu var ya bayağı iyi durdu ha. Bak arabanın orijinal tamponu böyle, bu takacağımız da böyle. Bu yetmiş coin'miş abi. Ama bizde şu anda beş coin var, yani alamayız. Abi şu arkasına falan ne takılıyor ona bir bakayım. Uy abi bu güzel durdu ha, bunu alabiliriz. Dur bakayım, dur şu yanlara falan bakayım bir. Ay yok ya, bunları sevmedim, ben bunları takmayacağım. Araba böyle orijinal daha iyi duruyor. Kaputta ne var abi ona bakalım bir. Aa kaputta güzel ha. Dur dur başka neler var onlara bakayım bir. Aa tavan çıtası falan takabiliyoruz lan, bir dakika. Abi şunlar var, başka şundan var. Yok bu kötü ya, şu daha güzel. Aynen bak bu daha güzel. Abi hatta arabanın rengini beyaz yaparız, bunu da siyah yaparız böyle. Ya da olmadı şunu takarız abi. Ama şunu takmam hani, bu bayağı kötü duruyor. Dur dur bir jantlarına falan bakalım. Ama öncesinde ben şöyle bir arabanın rengini falan bir siyah yapayım abi, bir dakika. Aynen şöyle cam filmlerini falan yapayım abi. Evet arkadaşlar arabanın rengini şöyle değiştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi arabaya bir tane jant takacağım da jantlarımız neredeydi abi, bir dakika. Şöyle bir tane bütün servetimi yatırıp aldığım jant vardı. Nerede abi o? Şöyle en sonlardaydı sanki ya, bir dakika. Aynen bak burada, şunu da şöyle takarız abi. Uy ne durdu lan. Abi arabayı şöyle birazcık daha bastım ama ön güzel durmadı ya. Şöyle önü birazcık kaldıracağım. Abi sizce nasıl oldu ya? Şu ön taraf birazcık bozuyor. Evet arkadaşlar arabanın son hali böyle oldu. Ama idare eder ya, baksana. Yalnız arka tarafın bir tık kalkması gerekiyor şöyle. Abi arka taraf kalkınca da çirkin duruyor ya. Evet böyle birazcık daha güzel durdu. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz buna? Abi başka ne yapılabilir ki hani? Neyse öncesinde şuradan bir günlük ödülümüzü alalım. Ya abi şaka mısın, yine şu eski arabayı verecek ya. Aa ama son tarafta güzel bir Amerikan var. Abi o Mustang mi ne lan öyle? Neyse arkadaşlar şimdi şu Honda Civic'i elimden çıkarmaya çalışacağım. Artık elli k yüz k ne olursa satacağım. Bir de şu sağ tarafta görevlerimiz var abi ama yapmayacağım. Çünkü şu anda görev yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir oyunumuza giriş yapalım. Arabamızı satlığa koyalım. Evet oyuna giriş yaptım. Şimdi arabamı satlığa götürüyorum. Oyun yine bayağı bir kasıyor da şurada da bir tane Mercedes var. Adam arkasına da bir tane Türk bayrağı yapmış. Abi oyun da kasıyor ya. Büyük ihtimal yine oyundan atacak. Abi oyunun ayarlarını düşürdüm. Hem kasıyor hem de Minecraft gibi oldu. Şuna bak. Abi buradan ne oluyor lan? Kimi yan yatmış, kimi kiminin üstüne çıkmış. Bir de şurada on iki milyona saçma sapan bir araba sattık. Abi arabalar neden yüklemedi lan? Bir de şu adam şurada neden şöyle ters dönmüş? Abi arabalar gidiyor geliyor, ne oluyor lan? Arkadaşlar ben buradan çıkış yapacağım. Ama öncesinde şu araba fiyatlarına bakalım abi. Böyle uyguna falan düşürebilirsek alırız. Ama gördüğüm kadarıyla da ucuz araba yok. Millet bayağı pahalıya satıyor. Oğlum şu car parking'teki araba piyasası ne zaman düzelecek lan? Aa burada bir tane üç yüz elli Z var. Aa bak Porsche de iyiymiş ha. Aa çizimli Golf var lan bak. Çizimi güzel olmuş ha. Neyse arkadaşlar büyük ihtimal burada arabamızı satamayacağız. Çünkü şu kalabalığa bak abi. Hem böyle araç satış yerleri bayağı dolu. Bir dakika şurada boş yer buldum, gidemiyorum. Oğlum vitesi geride unutmuşum lan. Ya oğlum adam satmayacak büyük ihtimal, yeri işgal ediyor ya. Lan çekil lan şuradan, arabamı satacağım. Aa kendisi satlığa koydu on milyona. Ya ben gidiyorum ya, burada araba falan satılmaz. Evet arkadaşlar oyundan çıktım arabayı satamadığım için. Ve aradan bir gün geçti. Şöyle yeni görevler geldi, onları da göstereyim size. Arkadaşlar bu videoyu hemen montajlayıp atmam gerekiyor. Bayağı geç kaldım. Onun için hızlı hızlı görevleri falan yapalım abi. İlk baştaki şu emoji görevini yapacağım abi. O bayağı kolay. Ama öncesinde şu tuşlardan onu getirmem gerekiyor. Onu kaldırmıştım çünkü. Hemen şöyle getirelim onu. Onu getirelim de abi nasıl getireceğiz onu? Hide deyince mi geliyor? Ne oluyor? Default falan diyor. Aa resetledim lan yanlışlıkla. Neyse abi yapacak bir şey yok. Şöyle çıkalım hemen. Şimdi kaç tane şey yapmamızı istiyordu abi? Ona bir bakalım. on tane yapmamızı istiyor. Hemen şöyle yapalım hızlıca. Evet bayağı bir yaptım herhalde, hallolmuştur. Şöyle bakalım bir. Evet gördüğünüz gibi hallolmuş zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle bir trafiği açalım. Alttaki bariyer görevini yapacağım. Bu arada oyun Minecraft gibi. Bir dakika şöyle bir grafik kalitesini arttıralım. Evet böyle birazcık daha iyi. Şimdi şuradaki bariyerlere gideceğim. Oradaki trafik görevini yapacağım. O da inşallah benim düşündüğüm gibidir. Arabamı şöyle şuraya çekeyim abi. Evet böyle burada iyi, burada dursun. Evet kulübenin içine girdim. Şimdi araba gelmesini bekleyeceğim. Ama şu anda araba falan gözükmüyor. Şöyle bir haritaya bakayım abi. Yoldalarmış, geliyorlar. Aa oğlum adamlar tekrardan eski yerlerine ışınlanıyor lan. Dur bir dakika şu trafiği kapatıp açalım abi. Nerede o? Abi şuradan gelenler tamam da acaba şuradan gelenlerden de tamamlanır mı görev ya? Ya abi bunlar bakta kalmış, ışınlanıp duruyorlar aynı yere ya. Abi o zaman ne yapacağız şimdi? Baksana adamlar bozulmuş, aynı yerlerine gidiyorlar. Abi kendim mi açayım kapıyı, ne yapayım ya? Bir dakika abi ben şimdi onların yanına gideceğim. Belki düzelirler. Ki inşallah düzelirler. Çünkü bayağı az kaldı videoya atmaya. Daha bunun montajı var, kapak fotoğrafı var, atımı falan var. Yani bayağı işim var şu anda. Abi bunlar nerede kalmış lan? Aa bak geliyor geliyor, dur dur dur. Abi inşallah ondan önce giderim diyorum da adam benden hızlı gidiyor lan. Oha oğlum N P C'yi geçemiyorum şu anda. Hadi lan geçtik. Arkadaşlar sonunda N P C'yi geçtim ama gelin bir de bana sorun nasıl geçtin diye. Bu arabayı acil satmam gerekiyor, bayağı yavaş. Abi adam geliyor geliyor, koş koş koş. E oğlum öbür N P C'ler nerede şu anda? Ya abi bu ne saçma bir iş ki ya. Yok abi ben bu görevi yapmam. Bu görev birazcık sıkıntılı. Onun için şöyle çıkalım abi. Online'da arabamızı satmaya çalışalım. Abi en azından ilk görevi tamamladık. Şu anda elimizde sekiz yüz on sekiz K para var. Bir de şöyle sağ altta günlük ödüllerimizden on beş K var. Onları da alalım şöyle abi. Evet elimizde şu anda sekiz yüz otuz üç K oldu. Güzel para. Şimdi şöyle online'a giriş yapalım. Aracımızı bir satlığa koyalım. Evet online'a giriş yaptım. Şimdi arabayı hızlıca satmaya götürüyorum. Oyunda bayağı bir kasıyor. Kaza falan yaptık. Bir dakika. Arkadaşlar merak etmeyin. Telefonu en kısa zamanda değiştireceğim. Yani bu kasma sorunu ortadan kalkacak. Bu telefonda ayarları düşüyor aldığımız zaman bile kasıyor. Abi şurada bir tane boş bir alan vardı. Oraya nasıl satlığa koyacağım? Bir dakika. Şöyle geçelim abi. Evet Gördüğünüz gibi arabamı yüz K'ya satlığa koydum. Bir de araba böyle body kitli falan, yani bayağı kolay satılır. Oğlum araba satıldı bile lan, baksana. Evet arkadaşlar, arabayı sattığımıza göre şimdi şöyle çıkabiliriz. Şimdi gideceğim Scirocco'yu satlığa koyacağım abi. Onun da böyle hızlı satılmasını umut ediyorum. Eğer Scirocco'muz da böyle hızlı satılırsa bayağı iyi olur. Onu da abi elli K'ya falan satlığa koyacağım. Abi şimdi bunu elli K'ya satlığa koysak, geriye kalan parayı da burgerden toplasak. Yani bu bölümde şöyle bir bir milyonumuz olur abi. Hemen şöyle Scirocco'muzu da satlığa götürelim, koyalım. Arkadaşlar online'a girdim de arabanın pek gitmeye gönlü yok. Oğlum önümüzden artı on sekiz transit geçti. İnşallah videoya girmemiştir. Bu arada B M W ile bir tane Dodge yarışıyor. Ya sen de git artık ya. iki saattir arabanın gitmesini bekliyorum. Araba gitmiyor. Allah'a şükür birazcık hızlandı da gitti. Oğlum oyunun kasışına bak. Böyle bir kasma yok ya. Şu oyuna neredeyse bir yıldır optimizasyon getirmiyorlar. Deli gibi kasıyor oyunda. Sen de şuradan bir çekil abi. Aa, satmaya yer yok lan, bir dakika. Oğlum bu arabalar niye böyle deli gibi fiyatlara satılıyor ki? Ya oğlum artı on sekiz transit satlığa koyuyor. Oğlum o adam pazardan gitsin ya. Affedersiniz ama gerizekalı bir de arabasını doksan yedi milyon satlığa koymuş. Herhalde oyuna yeni başladı ya da elli milyon sınır olduğunu bilmiyor oyunun. Aa dur lan dur, boşal dur. Oğlum ya şurada bir tane Lamborghini var ama satmaz herhalde. Şurada da bir tane paralı M sekiz var galiba. M sekiz mi, M dört mü, i sekiz mi, öyle bir şey işte. Oha oğlum ne yapıyorsun lan? Abi adam öyle bir yanladı ki bize çarptı, yerimizden falan çıkarttı. Oğlum alın şu arabayı hadi ya. Ya oğlum araba bir de body kitli falan, alın şunu ya. Arkadaşlar arabanın hızlıca şöyle bir satılması için yirmi beş K'ya koyacağım fiyatını. Hatta yirmi beş K da değil ya, yirmi K'ya satlığa koydum şöyle. Ama büyük ihtimal yine almayacaklar. Oğlum yirmi K'ya satıyorum, alın şunu ya. Abi aklıma öyle bir dolandırıcılık sistemi gelmişti ki satıldı araba ya. Ya oğlum şu Dodge'nin içine şöyle bir girecektim, sonra arabayı satlığa koyacaktım ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Biliyorum video bayağı kısa oldu, sekiz dakikalık yaptım. Ama yarın size bir sürprizim var. Onun için bir sonraki videoyu kaçırmayın abi. Bunun için de bildirimleri açın hani. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Eğer şöyle bir dört yüz elli like falan gelirse gerçekten de bayağı mutlu olurum. Bir de şu Honda olayını yorumlara yazın hani, satalım mı satmayalım mı? Neyse arkadaşlar, yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle hani, başka ne diyeyim.